Merhaba.
Merhaba. <laughs> Nasıl girdim hemen araya? Hemen araya nasıl girdim? Şimdi şöyle bir durum var bilmeniz gereken. Video boyunca ses çok kötü arkadaşlar. Yani ses sürekli değişiyor. Ama yemin ederim bu sefer benimle alakalı değil. Ben sırf bu sorunu yaşamayalım diye bir tane arkadaşımın kullanmalı telefonunu ödünç almıştım. Onun kamerası sesi düzgündür diye. Kaç kere kontrol ettim bilmiyorum. Gerçekten böyle değildi. Ama böyleymiş yani. O yüzden ben böyle ara ara araya girip size kesiklikleri, burada ne anlatmak istediğimi, <laughs> esas ne olduğunu falan anlatacağım. O yüzden bu videoyu birazcık öyle idare edeceğiz. Tamam mı? Ne olur lütfen. Ben sizden daha çok kamera istiyorum. Ama üstüme gelmeyin. Tamam mı? O sırada üstüme gelen kişi sayısı. Anladınız mı espriyi? Neyse tamam. Hadi ben gidiyorum.
Günaydın. Günaydın değil aslında. Saat şu an çok geç. Saat on dört otuz dokuz. Bugün ne günü biliyor musunuz? Bugün benim mezuniyet günüm. Bugün mezun oluyorum. <laughs> Tabii ki yanımda Aybüke vardı. Çünkü beni başka kim getirebilirdi ki mezuniyete? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bugünü elimden geldiğince hani vloglamaya karar verdim. Ama şöyle bir durum var. Ben şunu unuttum. Şimdi benim aylardır görmediğim e, bölümden bir sürü insan var. Ve o insanlar benim arkadaşım falan da normalde yani. Şu an mesela onların hepsinin yanında nasıl çekim yapacağım? Hani bizi nasıl oturtacaklar, nasıl edecekler? Hani o muhabbetleri falan şu an hiç bilmiyorum. Yani çekerken ne kadar rahat olacağım, ne kadar rahat olamayacağım. O, o kısımları şu an hiç bilmiyorum. Ee, ama elimden geldiğince bütün anları maksimum verimle çekmeye çalışacağım. Bakın makyajıma bakın. Abi şey gibiyim, gelinin kız kardeşi gibiyim. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Kameradan öyle gözüküyor. Yoksa normalde şu an o kadar değilim.
Ben giremeyeceğim mezuniyet.
Evet, bu arada şöyle bir şey var. Size biraz ondan bahsedeyim. Şimdi maksimum dört tane konuk getirebiliyorsunuz. Ve onların H E S kodunun listesini falan önceden vermeniz gerekiyor. Benim işte annem, babam, anneannem, babaannem geliyor. <laughs> Aybüke ile ablam dışarıda oturacak. <laughs> Ha, bir de şöyle bir şey var. Bütün öğrencilere test yapacaklarmış. Bu yapacakları test de şöyle bir test. UNAM var, tamam mı? Bilkent'in böyle araştırma merkezi tarzı bir şey. Orada işte bilim insanları bilmem ne falan filan var, böyle öyle takılıyorlar. Neyse, ondan sonra onlar bir tane test bulmuş. E, ve yüzde doksan beş güvenilirliği varmış ve iki dakikadan kısa süre sonuç veriyormuş.
Yanak içinden al.
Yanak içinden alıyorlarmış. E, vallahi herkese ondan yapacaklarmış bütün öğrencilere. Ve e, herhangi bir öğrenci o negatif onayını almadan alana asla giremeyecekmiş. <laughs> Yani <laughs>
Gerçekten Bilkent'in dıt işleri yani.
abi Bilkent e, süreci ne kadar zorlaştırabilirim diye çok uğraşmış.
Gerçekten.
Ama mesela onlara sorsan en sağlıklı, en güvenli şekilde nasıl yapabiliriz derler. Sonuç olarak şimdi okula gidiyoruz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, ne diyecektim ya? Yalanmış demek ki. Neyse boş verin. Bakın bunlar da ojelerim. Aşırı temiz ve kendim o kadar... Ay.
Ay. Gerçekten
Kendim o ay.
Nasıl yani? <laughs> Bakın, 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 bakın. Mezun. Ay bakın elbisemin şurası da hala gözüküyor.
Aa,
Ne oldu? Bir şey söyleyeceğim. Bir tane şey çekmeye çalışıyordum. Reels bir dakika.
İhtimalle siz bunu izlediğinizde oraya satılmış olacak.
İnşallah o Reels çok güzel olur da atarım onu. <laughs> Neyse bu havuz boşsa bence olmaz ya.
Yani istersen şu Atatürk şeyin önünde falan güzel olabilir aslında.
Atatürk değil o. <laughs> İnsan doğramacı. <laughs> Yani gerçi insan doğramacı da olmayabilir. Bu ben okuduğumdan beri bir meçhul bu hikaye. Okulun farklı farklı yerlerinde bakın burası okulun meydanı. Normalde şu havuz dolu. Buralar hep insan falan dolu oluyordu ama tabii şu an öyle değil. Şimdi cübbeyle beraber işte orada burada fotoğraf çekildim. Neyse şimdi de inşallah test yaptırmaya <laughs> gidiyorum. Bir de bir şey söyleyeceğim. Yani inşallah arkadaşlarımdan bazıları benimle vlog çeker.
Ya çeker Göksun falan şey yapar ya.
<laughs> En büyük beklentim bu. Evet evet bence de Göksun falan çeker yani, öyle umut ediyorum. Burada sürekli aşağı bakıyorum çünkü sürekli merdiven iniyoruz arkadaşlar. Ayağımda on beş santim topuklu var. Bu arada elbisemi de gösterelim. Bakın elbisem böyle. Bu şekilde elbisem. Ayakkabılarımı da çek, nasıl bir işkence.
Şimdi test olmaya yolluyoruz baby.
Yani şimdi test olmaya gideceğiz. İnş. Abi düşünsene, neyse bu düşünmek bile istemiyorum.
Hayır.
Bunu gerçekten.
O, oha hayır düşünme öyle şeyler.
Saçmalama, Allah korusun. O kadar alışık değilim ki birinin beni çekmesine, ben sürekli milleti çekiyorum.
Hayır gayet. Sen gayet negatif bir bireysin.
Düz yolda gayet iyiyim topuklu ayakkabıyla. Ama takdir edersiniz ki belli bir noktada yani insan hani böyle bir kötü oluyor yani.
Arabaya doğru gidiyoruz.
<laughs> Vlogger.
Bye bye.
Baya bakın bunlar böyle komple test. Ay özür dilerim, pardon. Bakın böyle bu insanların hepsi test yaptıracak. Şimdi ne olacak?
Bir dakikada sonucu vereceğiz.
Ee, ben burada bekleyeyim mi şu arkada? Heh. Bir şey söyleyeceğim, son anda bir şey çıkıyormuş falan. Hayır hiç komik değil. Hiç komik değil. Öyle bir şey olmayacak. Allah'ım inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Amin. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Negatif. Negatif çıktım. <laughs> Evet.
Negatif değil mi şu an?
Çok şükür.
Şöyle vereyim bunu. Gözükecek bir yere yapıştırın.
Ee, tamam.
Şurada da isim soy isim.
Şöyle tamam. Allah. Evet. Bakın bu Göksun. Göksun bölümdeki B F F'im. Bir şey söyleyeceğim. Burası bayağı kalabalık. Bir de yüzyıllardır gör... <laughs> Kızı çekmeyeyim ondan sonra kız... O kızla takipleşiyorum ben. <laughs> Burada yüzyıllardır görmediğim insanlar var. Biraz utanıyorum. Burada normalde maske çıkarmak falan yasak. Siz bana bakmayın yani. Bu arada testim negatif çıktı. O yüzden
Çıkaralım abi, negatif.
Aynen, çünkü burada sadece biz varız. Ben aşı da olmadım. Çok insanları çekmeden size etrafı göstereyim. Ondan sonra kimseyle uğraşamam. Ama bir şey söyleyeceğim. Bakın burası halka açık bir alan. Ben bence bunları çekerim.
Ben de çıkmak istiyorum ya.
Bakın burada orkestra var. Şurada çıkmak istiyorum.
Bak çok yakınız ha.
Gerçekten şu an çok yakınız.
Aa bak bizim bacağımızı bak oynatıyorum.
Bilkent Üniversitesi iki bin yirmi bir mezunlarının diploma törenine hoş geldiniz.
Şey diyeceğim, bu bizim bölümün birincisi.
So here's to the class of twenty twenty-one.
Harika. Bu çocuk olmasa mat iki yüz elli ve mat iki yüz yirmi beşi geçemezdim.
I wish each and every student graduating here today and in the coming three days a very happy, successful, and a healthy sem- and a healthy future.
O yüzden bu çocuğun bende yeri çok farklı. İyi ki bölüm birincisi olmuş canım benim.
Thank you all.
Yine ben. Şimdi burada da artık tören bitti. Tören çıkışında da işte ablamlar Aybike falan filan geldi. Ondan sonra şey patlattılar, <laughs> tamam mı? Şampanya patlattılar. Şimdi burada bir bölümde anneannemle babaannemin çaresizliğine <laughs> bakmanızı istiyorum. Sadece durup bizi izliyorlar. Hiçbir şey yapmıyor. <laughs>
Kesin yapamayacağım.
Yaparsın.
Yaparsın.
Bardak bardak bardak.
Aa!
Buyurunuz. Nermin'e de ver, Nermin'e de.
Merhaba. Tören bitti. Tören bitti. Aileyle fotoğrafı çıkma git ya. Üf. Dur şöyle göstereyim. Oo erkek.
Erkek var!
Tamam sus.
Erkek!
Ya sus ya sus. Bir normal sesinin güzelliğine bak, bir de şöyle saçma sapan konuştuğundaki sesine bak.
Getir, mikrofonu getir. Eve gidiyorum balım.
Ya salak mısın? Tören çok güzeldi. Gerçekten törenden çok kadar keyifli olacağımı düşünmüyordum. Tören bayağı keyifliydi. İşte böyle bölüm birincileri falan konuştu. Bütün bölüm birincileri böyle anasına babasına teşekkür etti. Bazısı da böyle en yakın arkadaşına falan teşekkür etti. Orada böyle bir dedim yani hani ulan dedim millet neler yapıyor falan filan. Neyse şimdi de böyle aileli bir yere oturmaya gidiyoruz. Bakalım. Bu arada şey ne diyecektim ya, bir şey daha diyecektim. Bakın bu sabah da oldu. Demek ki yalanmış. Sürekli yalan mı söylemeye çalışıyorum acaba size? Vallahi yalan söylemiyorum. Neyse sonuç olarak böyle.
Esas en kötü bölüme geldik. Videonun sonuna kadar yaklaşık üç dört dakika boyunca arkada ciddi bir titreme sesi, bir böyle cızırtı mı diyeyim artık ne diyeyim, o sesle beraber video elimizde ne yazık ki. Bunu gerçekten düzeltmek için bayağı çabaladım ama en iyi hali bu, emin olun. Anlattığım şeylere odaklanalım daha çok çünkü böyle güzel şeyler anlatıyorum. Çok güzel şeyler anlatıyorum. <laughs> Bir bakalım ne anlatıyorum acaba.
Oy. Bir şey söyleyeceğim. Çok yoruldum. Gerçekten inanılmaz yorgunum şu anda. Ayaklarım, e, yani ayaklarım çok acayip bir halde. <laughs> Gerçekten anlatamam size. Şöyle bir oturalım konuşalım ya. Bir ne oldu ne etti bugün bir, bir konuşalım yani ne yaşadık bugün. Yani şöyle söyleyeyim. Yani genel olarak açıkçası bence güzel bir törendi. Yani güzel bir mezuniyet töreniydi. Yapılan konuşmalar güzeldi. İşte Abdullah Atalay konuşma yaptı zaten. Rektör. Bilkent Üniversitesi'nin rektörü Abdullah Atalay. Ve şey falan dedi. Siz dedi işte başka öğrenciler sokaklarda gezerken siz belki de sabahtan akşama kadar Zoom yaptınız dedi. Hatta dedi biz bununla da kalmadık. Başka okullar gibi mikrofon, kamera kapalı ve çoktan seçmeli sınav yapmak yerine İşte size tamamen mikrofon kamera açık sınav yaptık. Hatta bir de ayna yolladık falan filan dedi. Yani ben niye ağlanacak halimize gülüyoruz acaba? Ben hiç anlamıyorum bu sistemi yani. Bununla gurur duyulmasını çok anlamıyorum ama tamam. Ya bu arada bir şey söyleyeceğim. Ya sadece şey biraz üzüldüm. İnsanların ne giydiğine falan filan çok bakamadım. En büyük sıkıntı bu törenle alakalı. Ya bazı kızlar gerçekten topukluyla hiç yürüyemiyordu. Onu fark ettim. Yani şöyle bir şey var. Tamam ben de müthiş yürüdüğümü iddia etmiyorum ama sonuçta ne bileyim eğer bir ayakkabıyı giyiyorsanız en azından o ayakkabıyı hafif taşıyabilmeniz lazım diye düşünüyorum. Bir şey söyleyeyim, burada şey oldu. Şimdi biz o kadar oturduk ettik falan filan. Ben de işte ben de genelde burada benim şöyle bir olayım var. Yani ben sürekli bacaklarımı üstüne atarak oturuyorum ya da mesela evde falan otururken ya bağdaş kuruyorum ya işte bir tane e, ayağım işte dizimin altında oluyor falan filan. O yüzden benim sürekli ayağım uyuşuyor, tamam mı? Ama sürekli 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 ayağım uyuşuyor. Ve ben mesela sürekli şey olur. Mesela her ayağa kalktığımda böyle bir hık mesela böyle hık falan olur böyle ayağım. Ondan sonra hani burkulmaz ama acır falan. Acımaz böyle acayip bir his yani, onu çok anlatamam. Neyse ondan sonra bizim sıraya artık sıra geldi. Tam ayağa kalktım. Sağ ayağım uyuşmuş. Ve bir şey söyleyeceğim. Ayağınız uyuşunca biliyorsunuzdur yani yürüyorsunuz evet ama sanki yürüyen siz değilmişsiniz gibi oluyor. Yani o ayağınızın kontrolü size değilmiş gibi oluyor. Neyse öyle oldu. Ondan sonra ben böyle aşırı gerildim falan bir anda. Hani abi ne oluyor falan. Ayağımı tutuyorum, ediyorum, böyle sıkıyorum falan. Allah'ım hadi ne olur şu an değil, şu an değil falan filan diyorum. Neyse ondan sonra düzeldi. Ama bu arada şey oldu yani tabii ki ara ara mesela duygusallaştım törende. Öyle şeyler oldu yani. Hani mesela bölümde konuşma yapıyor şimdi. Ve mesela onlar böyle işte geçirdikleri dört yıldan bahsederken veya mesela teşekkür ettikleri insanlar işte ailelerine, arkadaşlarına, hocalarına falan teşekkür ediyorlar. Bazen böyle işte özellikle bir şey anlatıyorlar, ediyorlar falan filan. Mesela öyle bazenler çok duygulandım yani. Bir de mesela aynı şekilde bugün video çekmek için işte okula gittiğimizde falan da böyle hani mesela kütüphanenin önünden geçtim ya ben kütüphanenin önünden biliyorum en son ne zaman geçtiğimi yani hani A binasının önünde ya da mesela okul, okulun herhangi bir köşesinde aslında yani özellikle bir yerde ayırmak çok mantıklı değil. Hani böyle sürekli bir şey geldi böyle geldi gitti falan. Orada o kadar öğrenci bir arada olunca buluşma gibi ama değil yani böyle bir şeylerin eksik olduğunu biliyorsunuz ama bir yandan da daha önce okulda görmeye alışık olduğunuz insanların çoğu orada yani pek çok böyle tanıdık sima görüyorsunuz, ediyorsunuz. Garip bir duyguydu gerçekten. Ama düşününce olduğunu sevindim mi? Sevindim yani.
Telefon gitti. Neyse zaten kapanışa gelmiştim. Kapanışa gelmiştim ne ya? Kapanışa gelmiştim. Aa, kapanışa gelmiştim. <laughs> Kapanışa gelmiştim ya. <laughs> Kapanış. Bu mezuniyet gününde gerçekten bir anı olarak bıraktığım için, yani inşallah bırakacağım için bu video sağlam bir şekilde siz şu an izliyorsanız
Çok sağlam. Kanalın en sağlam videosu.
bıraktığım için bayağı mutluyum. Her ne kadar kısıtlı imkanlar olsa da bence olabilecek en güzel ve en verimli törenlerden bir tanesiydi. Güzeldi her şey bence. Bilkent bunu yapmış. Tebrik ederim Bilkent. Güya tatile gideceğim bu arada. <laughs> Hani birkaç günlüğüne. Ama e, tatilin her günü stajla uğraşacağım. <laughs> Ve gerçekten bayağı böyle gündüz bilgisayarı açıp çalışacağım falan. Bunun bu kadar hızlı olmasını ben de beklemiyordum. Hani bu hayata bu kadar hızlı geçmeyi. Ama e, öyle oldu. <laughs> Bakın ring light'ım, telefon ring light'ım. Ya ben size kalitesiz iş bırakır mıyım ya? Ben size kalitesiz iş bırakır mıyım?
Evet, teşekkür ederim bugün eşlik ettiğiniz için. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinize çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere umuyorum ki. Bay bay.